Çok büyük bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. En büyük bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Seveni kelepçe vurulamaz.
Tüm bayraklar kalksın havaya.
Çok yoruldu, bir daha olmaz. Terli terli tekrar koşulamaz. Bu bende yazı yazılamaz. Unutulan aşkın yası tutulamaz. Ne git dedim ne de kal.
Sevgili çocuklar, hepiniz harika gözüküyorsunuz.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Havaya atılıyor sizin için. Kaldırın bayrakları çocuklar.
Hepiniz hoş geldiniz. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bize çok şey ifade ediyor. Öncelikli olarak neyi hatırlatıyor? Mustafa Kemal Atatürk'ü hatırlatıyor. Ulusal egemenlik, milletin egemenliği. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ilk kez meclisin açılışı. Ama bir o kadar da önemli, dünyada ilk ve tek bayram, Çocuk Bayramı. Onu da Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk çocuklarımıza, aslında tüm dünya çocuklarına armağan etmiş. Biz de bu duyguyla, bu bilinçle atamıza hürmeten dedik ki artık yirmi üç Nisanları aynı zamanda Mersin Uluslararası Çocuk Festivali'ne dönüştürelim. Madem atamız tüm dünya çocuklarına bu bayramı Hediye etmiş. O zaman dünyanın farklı bölgelerinden çocuklarımız da olsun. Burada on ayrı ülkeden çocuklarımız var. Farklı illerimizden çocuklarımız var. Bölgemizden çocuklarımız var. yirmi üç Nisan akşamına kadar bu etkinlikler devam edecek. Anamur'dan Tarsus'a kadar, Mut'tan Gülnar'a, Gülnar'dan Silifke'ye, bütün ilçelerimizde, Erdemli'ye kadar bütün çocuklarımızı unutmadık. Hepsine etkinlik yapacağız. Çocuklar şen olacak, çocuklar mutlu olacak. Onlar bizim aydınlık geleceğimiz. Mersin gibi gülen, kardeşçe yaşayan, huzur içerisinde yaşayan, bereketli bir Türkiye'de yaşamak umuduyla hepinizi seviyorum.
Hoş geldiniz. Dünyada ilk ve tek olan e, Çocuk Bayramı Mustafa Kemal Atatürk tarafından hediye edilen Ulusal Egemenlik Bayramınız kutlu olsun. Daha nice nice güzel bayramlar olsun. Hep birlikte Atatürk'ün bize bıraktığı mirası korumak için çalışmaya devam edeceğiz. Bunu çocuklarımızla birlikte, hep birlikte yapacağız. Hepinize sevgiyle, saygıyla iyi günler diliyorum.
Bu bayram onlar böyle e, coşkuyla yaşıyorlar, keyif alıyorlar. Bir sürü etkinlik yapılıyor. Hepimiz çok mutlu oluyoruz.
Çok güzel, Mersin'imizden memnunuz. Belediye başkanımızdan memnunuz. Allah razı olsun. Herkese iyi davranıyor, iyi gidiyor. Tek bir yürek olsun istiyoruz. Zaten tek yürek. O da biz de çok memnunuz. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. İyi günler. Hepinizi seviyorum. Çok seviyorum ama.
Ne kadar güzel bir gündeyiz ve ilk defa uzun yıllardır böyle bir mutlu tablo görüyorum. İyi ki varlar, iyi ki bizimleler. Teşekkür ediyoruz.
Çok güzel geçiyor. Şu an çok mutlu oldum. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok güzel bir yer. Çocuklar da büyükler de buradayız. yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. Atamıza teşekkür ediyoruz.
Büyükşehir Belediyesi'ne gerçekten çok teşekkür ediyorum. Uluslararası olması, bu kadar Mersin'in tanınması ve tüm çocukların getirilmesi çok büyük bir başarı. Başkanımızı, emeği geçen herkesi kutluyorum. Ben bir eğitimciyim, törenlerin içinden gelen biriyim. Onun için de güzellikleri heyecanla ve zevkle takip ediyorum. Gerçekten çok güzel. Büyük şehrin çok daha ileriye gidip bu işi götüreceğine, e, farklılıkları yaratacağına inanıyorum.